Nefis Yemek Tarifleri yazarlarından Şule Dalbudak'ın hazırladığı gerebiç tarifi. Genişçe bir kaba üç kilogram irmik ve bir buçuk kilogram irmikli özel un boşaltılır. Üzerine bir litre zeytinyağı, yarım litre ılık su ve bir yemek kaşığı dolusu mahlep eklenir. Elle harmanlanarak en az bir saat ıslanmaya bırakılır. yedi yüz elli gram bıçakla doğranmış ceviz içine bir yemek kaşığı tarçın ve bir kase pudra şekeri eklenerek karıştırılır. Yarım litre zeytinyağı ve yarım litre su alınarak bir saat bekleyen irmikli harç kısım kısım yoğrulur. Bu işleme kesim deniyor. Hazırlanan hamurdan bir parça alınarak çanak şekli verilir. İçerisine cevizli iç harcından doldurulur ve ağız kısmı kapatılır. Özel olarak bu kurabiye için satılan gerebiç kalıbına hazırlanan harç bastırılır ve kalıptan çıkarılır. Yağlanmış fırın tepsisine dizilir. Pembe beyaz olacak şekilde pişirilir. Sıcakken pudra şekerine bulanır. Şimdiden afiyet olsun.